Merhabalar herkese. Bugün avokadoyu nasıl keseceğinizi göstereceğim. Oldukça basit. Sadece dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Avokadonun içindeki meyve oldukça kaygan. Onun için elimizi kesmemek için her türlü önlemi almamız gerekiyor. İlk önce avokadoyu iki yanından tutuyoruz ve tam ortasına bıçağın yardımıyla bir kesik atıyoruz. Avokadonun çekirdeği tam ortasında olduğu için çevresini dolaşıyorum. Ta ki diğer taraftaki kesikle buluşana kadar. Bu şekilde avokadoyu ikiye ayırıyoruz. Avokadoyu ikiye ayırdıktan sonra çekirdeği çıkarmanız gerekiyor. Aslında dikkat etmeniz gereken en hassas nokta burası. Çekirdek de oldukça kaygan. Eğer bıçakla çıkarmaya çalışırsanız elinizi kesme ihtimaliniz çok yüksek. Eğer bıçakla çıkarmak istiyorsanız tavsiyem avokadoyu çevresinden tutun. Bıçağı tam ortasına saplayın. Bir döndürme hareketiyle çekip çıkarabilirsiniz. Çekirdeği çıkardıktan sonra yani bazı insanların avokadoyu soyduğunu gördüm ama hiç bir manası yok. İçindeki meyve oldukça yumuşak ve kaşıkla çıkarılabilecek durumda. Ve neredeyse mükemmele yakın çıkarabilirsiniz. Kaşığı batırıyorsunuz. Yine çevresinden dolaşıyorsunuz. Hala çok kaygan tabii ki. Şu şekilde çıkarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey kalmadı. İkincisine de aynısını yapacağım. Gördüğünüz gibi meyveyi tertemiz aldık. Avokadoyu daha sonra zevkinize göre ister limon sıkarak ister de parçalara bölerek salatanıza katarak yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.